Her kimse kendi ellerimle biletini keseceğim. Söz. Fahrettin abi. Bu kim?
Bizden yeni daha.
Lan çakal. Bir rakı koy bakayım Mecit abine. Hadi fırla. Ya hem müşteri kim sağlam kim değil bilmiyor mu Allah aşkına? Yarın öbür gün kalın bir ikramiyeyi ödeyemeyecekler. Olay da bitmiş olacak değil mi? Ha?
Mecit doğru söylüyor be abi ya. Olur böyle bokluklar ara sıra valla. Ben de büyütmüyorum yani.
Fahrettin abi. Çok artist bir şeye benziyor bu.
Uğraşma çocukla anası yeni ölmüş. Ben aldım işi sen kendi dalgana bak. Abi hoş geldin. Buyur abi.
Hoş bulduk.